Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimizin tarif ederek anlatmış olduğu bir hadis-i şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle buyuruyor Hazreti Peygamber: İki katlı bir gemi, güvertesi var, bodrumu var. Koca bir nehirde ilerliyor. Geminin bodrumunda oturmakta olanların ihtiyaçları için kullandıkları su bitince mecburen güverteye çıkıp kovalarını nehre sarkıtıp oradan su alıp kullanıyorlar. Hal birkaç defa tekrarlanınca geminin bodrumunda oturanlar kendi aralarında şöyle konuşuyorlar. Bizim suyumuz sık sık bitiyor. Suyumuzun her bitişinde güverteye çıkmak zorunda kalıyoruz. Orada oturanları da rahatsız ediyoruz. Gelin kendi aramızda geminin altından küçük bir delik açalım, su ihtiyacımızı buradan karşılayalım. Peygamberimiz buyuruyor ki, geminin güvertesinde üst katında bulunanlar alt kattakilerin bu düşüncelerine karşı çıkmazlarsa, onları engellemezlerse gemi batar, hepsi helak olur. Ama eğer onların bu düşüncelerine, bu kalkışmalarına karşı koyarlarsa hem gemiyi kurtarırlar hem de kendilerini kurtarırlar. İşte kıymetli kardeşlerim, emri bil maruf, nehyanil münker böyledir. İyiliği emretmek, kötülükten yasaklamak. Müslüman olarak hepimizin vazifesi önce kendimizden başlamak. Önce kendi eksik ve hatalarımızı gidermek, gidermeye çalışmak. Önce kendi nefsimizi temize çekmek. Ondan sonra ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu. Rabbim cümlemize emri bil maruf, nehyanil münker üzere olanlardan eylesin inşallah. Rabbim cümlemizin hatalarını, kusurlarını, günahlarını affeylesin inşallah.